Ayaz'ın müzesinde gezerken balerinler ayrı bir yerde. Nasıl diyelim, korkuluklarda var, tablolarda var, bir de, bir de atriumun meydanında var. Şimdi onun yine bir balerinleri canlandırdığı eserinin önündeyiz. Sevgili Nilay, ne söylemek istersin?
Şöyle söyleyeyim, Ayaz'ın resimlerindeki çıkış noktası hepimizin bildiği üzere kadındır. Kendi deyimiyle bu kadınlar çoğu zaman oturur formda, bazen dans eder formda, bazen kırmızı şapkalı dev bir kadındır. Ayaz'ın dans resimlerinin çıkış noktası ise öğrencilik yıllarında sıkça gittiği bale gösterileridir. Bilenler vardır belki ama o öğrencilik yıllarındaki anılarını şöyle anlatır Ayaz. Baleye düşkünlüğüm öğrencilik yıllarından başlar. Küçük küçük kağıtlar keserdim. Bunları küçük küçük keserdim ki bale gösterisi esnasında fazla ses çıkartıp insanları rahatsız etmeyeyim. Sürekli birini çizer, bir arkasının bir diğerinin arkasına sessizce koyardım. O balerinin kıvraklığını yakalayamadığım zaman bir sonrakine, bir sonrakine o kıvraklığı yakalayana kadar der, o kağıtları hep yenilerdim. Benim bale merakım böyle başladı der. Ve bu merakını daha sonra yaptığı resimlerine yansıtır.
İşte böyle.
İşte bu şekilde Ayaz'ın dediğim gibi bale merakı öğrencilik yıllarında başlayınca bunları yıllar içinde tabii ki resimlerine yansıtır.
E, merhabalar, ben Erol Batırbek. E, Türk resim sanatının duayen hocalarından ve gerçekten dünya çapında bir sanatçı olan Sayın Mustafa Ayaz hocamızın e, arşivine bir eklenti, bir anma toplantısı olarak bu yayın kuruluşunun fedakarca çalışmasını baştan kutluyorum. Ben hocamla bin dokuz yüz seksen ikide tanıştım. Nasıl tanıştım? Gazi Eğitim Enstitüsü'nde sınavla asistan olarak girdim. Ben Mustafa Ayaz hocanın asistanı oldum. Biz iki yıllık yaklaşık hocamla çalıştık. Ee, hocamı daha yakından tanıma şansım o yıllarda oldu. Tabii bu şekilde Türk resim sanatına ve eğitim dünyasına büyük katkıları olan bir insanın herkeste çok bir türlü etkileri olmuştur. Fakat ben birebir tanıklık yaptım. Onunla sabahtan akşama kadar aynı atölyede haftanın beş günü, kimi zaman altı günü beraber çalıştık. Önce farklı özelliklerinden bahsetmek istiyorum hocanın. Mesela okulumuzda pek çok hoca vardı. Ana sanat dalı, uygulama hocaları. Hiçbirisi okulda öğrencilerin içerisinde resim çalışmazdı. Hoca çalışırdı. Öğrenciler desen yaparken, birbirlerine modellik yaparken hoca bu saati kaçırmaz, hemen şövalyesini koyar, desen çalışmasına kendisi de katılırdı. Zannediyorum ondan kalma bir öğreti ya da bir gelenek. Ben de bu geleneği yıllardır kendi atölyemde öğrencilerimle beraber devam ettirdim. Ee, bir başka şey, bu kadar çok çalışan, bu kadar çok üreten, hele ki, hele ki Türk resim sanatında kanımca bu kadar eskiz ve desen yapan hoca yoktur diyebilirim. Bu da bende olumlu bir gelenek halinde devam etti. O yıllarda boyalar çok az bulunurdu ya da çok pahalıydı. Giderdim çıkıkçılar yokuşundan e, toz boyalar, pigmentler alırdım. İşte ana renkler, beyazlar, şunlar bunlar. Yine sponsor hocamdı. İşçilik benden, boyaları yapar paylaşırdık. Böyle özellikleri olan bir insandı. Yani resmi bir yaşam biçimi, bir e, olmazsa olmaz, bir iş, bir görev olarak değil, yaşam biçimi olarak yaşamına odaklaştıran ender sanatçılardan biridir Mustafa Ayaz. Yani işi gücü resim düşünmek. Satranç oynarken resim düşünürdü. Çay içerken resim düşünürdü. Yani Belki elini yüzünü yıkarken resim düşünürdü. Bu böylesi bir birikim, böylesi bir e, çalışma ve müthiş bir çalışkan e, insandı. Hani kim insan vardır yaratıcıdır, kim insan vardır beceriklidir, kim insan vardır şudur budur. Ama hoca, hoca bir sanatçıda olması gereken, üreten, çalışan ve üreterek, çalışarak topluma eserlerini sunan sanatçı hoca geleneğin bence öncülerinden biri olmuştur. Bu, bu çok önemlidir bence. Sayın Hocam, e, Mustafa Hocam dediğim gibi e, onlarca, yüzlerce, binlerce bir konuşmamızda bana şöyle demişti. Erol'cum zannediyorum otuz beş bine yakın desenim var demişti. Bu çok ciddi bir rakam. Defterler dolusu, kağıtlar dolusu sürekli karalardı. Hatta onun bir sözü vardır. Bir ressamın çenesi değil, eli geveze olmalıdır derdi. Eli geveze olmalıdır. Sürekli çizen, sürekli karalayan, sürekli düşündüklerini çizerek ifade eden, boyayarak ifade eden bir sanatçı. Az konuşurdu falan ama boş zamanlarda da iyi konuşurdu. Tipik bir Karadenizliydi. Ama işinin başında tamamen boyayla, fırçayla, çizgiyle konuşan bir insandı. İnsanlığı, kişiliği, karakteri, şusu busu e, mutlaka bahsedilmiştir. Ben bu kadar saf, bu kadar naif, bu kadar çocuksu ve çocuksu duyarlılığını hiç kaybetmedi son yıllarına kadar. Bu çok önemliydi. Belki de onun sanatın, sanatçı olmasının, sanatın içinde bu kadar yoğun kalması nedenlerinden o çocuk ve naif tarafıydı. Kızgın hallerinde bile çok çocuksu kızgınlıkları vardı. Yani böyle falan değildi. Böyle bir özellikleri var. Tabii bu üç beş on dakikada anlatılacak bir şey değil hocanın özellikleri. Ama ben tanık olduğum kadarıyla E, bu süre içerisinde sonradan uzun yıllar meslektaş olarak çalıştık. Sergilerime geldi, sergilerine gittim. Ortak çok çalışmalarımız oldu. Karşılıklı. Sıkıştığım zaman çıkar gelirdim atölyesine. Bazen bunaldığım zaman böyle bir feyiz almaya gelirdim Türkçesi. Hiç beni kırmazdı. Karşılıklı sohbet eder, çay içerdik, bilmem ne yapardık falan. Fakat dediğim gibi hoca e, benim dönemimden ve bugüne gerçek profesyonel sanatçı nasıl olur? Nasıl olur? En tipik, en güzel örneklerinden biri olarak kabul ediyorum. Ve kendisini de şimdi e, saygıyla anıyor, e, sevgilerimi sunuyorum.
Mustafa abiyle ilk tanışmam bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bir galeride bir sergisinden bir eseri almakla, eserini almakla başladı. Daha sonra bir hemşeri olarak da sıkı görüşmelerimiz oldu. E, atölyesinde, okulda görüşmeler gerçekleştirdik. Ama onu tanıdıkça nasıl bir insan olduğunu, ne kadar anlamlı ve önemli bir yurtsever olduğunu, bir sanat eğitmeni, bir sanatçı olduğunu anladım. iki binli yılların başında o inatçı ve inançlı kişiliğiyle bir müze yapmak istiyordu. Bizim de fuarcılıktan gelen birikimlerimizi e, sorgulayarak panolar konusunda, ışıklandırma konusunda farklı konularda bilgi alışverişinde e, bulunmaya başladık. iki bin üç yılında müzeye başladı, temelini attı ki bugün ülkemizde e, herhalde kendi müzesini yapan, kendi imkanlarıyla müzesini yapan çok az sanatçı vardır. Kendi yaşıyorken de değeri anlaşılan çok az sanatçı vardır. Farklı bir insandı. Onun motiflerinde ben hep yöremizin, Karadeniz'in hırçın dalgalarını ve doğasını e, görürdüm. E, iki bin yedide müze bitti. İç e, donanımı e, yapılmaya başlandı. O konuda daha sık görüşmeye başladık. Ama her şeyde çok titizdi ve her şeyde e, kendisi uğraştı. Böyle bir müzeyi Ankara'ya hediye etmek, Türkiye'ye hediye etmek çok e, önemli. E, Mustafa abi müze konusunda e, çok heyecanlıydı. Her işte olduğu gibi titizlik de üzerine eğiliyordu. Bir gün e, müze açıldıktan sonra bir Trabzon günleri etkinliği vardı. Oraya geldi. O kadar kalabalığın içinde senden çok acil, önemli bir şey konuşmam lazım dedi. Ben de abi bakan geliyor, ne olur bir on dakika sonra dedim. Yok konuşayım ondan sonra dedi, e, şey yaparım gideceğim dedi. Çok acil dedi. Hastaneden çıkmış, e, bir teşhiste bulunmuş e, doktor. Müze ne olacak diye başladı. Abi bu hastalık seni öldürmez. Müzede hiçbir şey olmaz. Aslan gibi beş tane kızım var. Damatlarım var, torunlarım var. Hepimiz sahip çıkarız. Bu müzeye bir şey olmaz ama sen de uzun yıllar bizim başımızda e, olacaksın ve bunları daha ileri aşamalara getireceğiz e, diye e, konuşmuştuk. E, saygıyla kendisini e, anıyorum.
Efendim benim Sayın Ayaz'ı ne zaman tanıdığımın bir önemi yok. Çünkü çok eskiye dayanıyor. Neden? Resimlerinden tanıyorum kendisini. Ama onun beni tanıdığı zaman önemli. Mesela iki bin dörtte e, çok sevdiğim bir arkadaşıma bir ameliyat yaptım. Tabii ki para söz konusu değil. Bir süre sonra geldi bana Ayaz'ın kocaman bir resmiyle. Böyle yan yatan bir kız. Bir baktığın zaman birkaç saniye gözünü oradan alamadığım bir resim getirdi. İyi. Teşekkür ederim. Aradan zaman geçti. Bir başka arkadaşım daha bir aynı nedenle bir tablo daha getirdi. Ondan sonra bir başka arkadaşım geldi muayenehaneye. Dedi ki ya bu burası dedi, senin diploman nerede dedi. Dedim diplomam orada köşede. E, bu, burası galeri gibi dedi. Ne bu dedi? Çoğu da Ayaz dedi. Sonra iki bin sekize geldik. iki bin sekizde benim çok sevdiğim bir ağabeyim vardır. Profesör Doktor Mehmet Bakkaloğlu. Can arkadaşıdır Ayaz'ın. Kapı çalındı, girdiler ikisi beraber içeriye. Zafer'cim dedi, sana dünyanın en korkak ve en iyi adamını getirdim dedi. Kim bu dedim. Ayaz deyince ben birden ayağa kalktım. Hakikaten korkuyordu. Yani sanki ben öğretmenim, o karşımda öğrenci ve ona soru soracakmışım gibi böyle bir telaş içindeydi. Kalkıp böyle birbirimize sarılınca korkusu geçti. E, ameliyatını da birlikte yaptık neredeyse Mehmet abiyle beraber. Ameliyat da güzel oldu. Taburcu oldu, gitti. Ondan sonra Ayazlar yağmaya başladı. <laughs> Başka ne ekleyebilirim buraya? Ondan sonra bir dostluk oldu aramızda. Yani müthiş bir dostluk oldu. Her açılışlarına mutlaka çağırırlardı beni, gelirdim. Kolumdan tutar, odalardan birine götürür, başlardı anlatmaya. İşte ben on iki yaşıma kadar yoksulluk çektim, hastalık çektim. on iki yaşımda abim beni aldı, okula kaydetmeye götürdü.
Müdür sordu, yaşın kaç? Ben on iki deyince abim birdenbire sus sen nereden bileceksin yaşını? Yaşın senin sekiz. O şekilde kaydettirdi. Ondan sonra ben bu devletin okullarında, bu devletin parasıyla okuyarak bu hale geldim. Ve ben ne yapsam bu devlete borcumu ödeyemem zihniyetinde laik, demokrat, halkını seven, sanatı seven, öğrencilerini seven müthiş bir adam oldu benim nazarımda. Yahya Kemal Beyatlı'nın bir şiiri vardır, Rintlerin Ölümü diye. Oradaki rint öyle önemli bir kelimedir ki o Farsçadır o kelime. Böyle kendinden başka dayanağı olmayan insanlara verilen isim veya sıfat mı bilmiyorum ama bana göre o isim ve sıfattan daha ötede bir kavramdır. Ve o kavram, hani derler ya, nevi şahsına münhasır bir adamdır diye. İşte onun karşılığı tam rint. İşte Ayaz öyle bir insandı.
Şükrü Küçükşahin, ben gazeteciyim ama bir sanatsever olarak kendimi daha çok anlatıyorum. Ee, bu çerçevede Mustafa Ayaz Hoca ile de çok yakından tanışmanın onurunu yaşamış bir gazeteciyim. Ee, kendisiyle tam olarak anımsamıyorum ama sanıyorum iki binin başları olabilir. Yakın tanışıklık anlamında söyleyeceğim. Ee, o süre içinde de hocamla hep ilişkilerimiz çok sıkı oldu. Ee, çok şey de hocamdan öğrendim ki biliyorsunuz sanat dünyasının bu duayen isimleri iyi öğreticilerdir. Ee, ben üniversitede ders verdiğimde de örneğin Ayaz Hoca'nın bir ifadesini hep öğrencilerime söylemişimdir. Ee, belki de benim için e, en etkilendiğim e, alan olsa gerek. Ayaz Hoca ile böyle konuşurken bir gün, e, sohbet ederken Yalan çok kötü bir şeydir Şükrü derdi. Her şeyi geçiyorum, bir yalan söylersiniz, o yalanı düzeltmek için bin tane daha yalana ihtiyacınız vardır. Ne kadar doğru bir şey gerçekten. Hepimiz hayatımızda veya etrafımızda gördüklerimizde bunu tartabiliriz, değerlendirebiliriz. Ayaz Hoca gerçekten çok özellikli, inanılmaz çalışkan bir sanatçıydı. Belki hayat felsefesini şöyle e, özetleyebilirim. Atatürk, sanat, köy enstitüleri, bir ölçüde de onun hayatını da çok önemli rol oynayan ağabeyi Ahmet Bey. Her şeyinde Atatürk vardı. E, köy enstitüleri olmasaydı Mustafa Ayaz olmayacaktı hep derdi. E, abisi de niye önemlidir? Belirtmeliyim ki vefatı çok derinden e, sarstı Ayaz Hoca'yı. Çünkü Ayaz Hoca ilkokula geç başladı. Geç başlamasını dahi sağlayan ağabeyidir. Eğer ağabeyi şehirden gelip müdahale etmeseydi Ayaz Hoca belki de eğitimsiz kalacak ve de biz bu topraklar, bu ülke, bu yurt Mustafa Ayaz gibi bir değere sahip olmayacaktı. O çok aşk yaşıyordu tablolarla. Ve de hele hele o aşkı tarif etme biçimleri. Atölyeye giderdim. Çok heyecanla beni beklerdi. Onu da söyleyeyim yani. E, arardı. Pencereden bakıyorum henüz gelmemişsin derdi. Bunu söyleyeyim yani bir şımarıklık olarak. Ve atölyedeki tablolardan okurdu aşkla ilgili ifadelerini. İşte düşünebiliyor musunuz? Beynime soktum seni, yetmedi, kalbim dahi az kaldı diye böyle o kadar güzel cümleleri var ki. Şimdi burada tabii ben uzatmamak için e, girmiyorum ama böyle bir insandı. Çok üzgünüm tabii ki iyi yaşadı, çok eser bıraktı ama yine de daha uzun ömürlü olabilseydi. Hem abisinin hem de eşinin, Suzan Hanım'ın e, vefatları tabii ki onu etkiledi ama bize çok şey bıraktı. Ülkemize çok şey bıraktı. Şu müze dahi hep söylerim Ayaz Hoca için e, bence ömrünün sonuna kadar varlığını gösterecek bir şeydir. Bu müzede çok gezdim. Mesela Adnan Binyazar'la bir e, gezimiz vardı. O köy enstitüleriyle birleştirerek bu müzeyi nasıl büyük bir heyecanla anlatırdı anlatamam. İyi ki bıraktı. Kentler zaten bu tip özel müzelerle müze olurlar. Ben burada bir ayrıcalığımdan yine söz etmek istiyorum. Malum Ayaz hocamız Kadınları çizer. Bana söylediği, çok erkek kendisine e, tablosunu yapması için çok para teklif etmiştir. Hiçbirisini yapmamıştır. Yani hocam ben de mi teklif etsem yap, öyle şey mi olur demişti. E, niye bunu belirtiyorum? E, sanıyorum Ayaz'ın e, tablolarında iki erkeğin olduğu tek tablo bende. Onun için hep söylerim, Ayaz'ın en kıymetli tablosu bende derim. Beni çizdi Ayaz hocam. E, gerçekten inanılmaz bir servet bu. E, ve hatta aradı, bitmiş tablo. Şükrücüğüm ben olacak mıyım bu tablo? Ne demek hocam dedim, siz yoksanız bu tablo var olabilir mi dedim. O nedenle evet, iddialı bir laf. Ayaz Hoca'nın iki erkeğin olduğu tek tablosu bende var. Ama yine Ayaz Hoca'nın kadınları da var. Minnetle anıyorum. İyi ki Ayaz Hoca'yı tanıdım. İyi ki bu aileyi tanıdım. Ve de ben ailenin erkek evladı gibi de görülürüm. Ayaz Hoca da böyle bakardı. Bu onuru da yaşadığım için mutluyum. Ee, Ayaz Hoca kadar kıymetli çok sanatçımız var. Ama diliyorum onların sayısı hesaplayamayacağımız kadar çok olacak. Çünkü bu coğrafyalar Ayaz gibi sanatçılar tarafından ancak geleceğe taşınabilir, güzel ülkeler haline getirilebilir.
Ya Ayaz'cığım dedi, bu portreyi nasıl yaptın dedi ya. Bak şimdi. Ve ben burada bakın, adam denen karanlığı tersten.
Nasıl? Ne var hocam? Adam delen karanlığı. He.
Yani aşağıdan yukarı okursanız karanlığı denen adam.
Ha, güzel.
Evet, biraz da o, o karanlığı denen adam.